Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Koydun mu ısınma
Minecraft'ta SMP sunucumuzda oynuyoruz. Evet. Evet, Cem var mı? Uzun zamandır video çekmiyorum. Lütfen yardım edin. Sen nereye <laughs> bakıyorsun oğlum? Yanımda Çınar var arkadaşlar.
Yok, Çınar yok arkadaşlar. Kendi başına oynuyor. Başka biriydi.
Ben birazcık şey yapacağım. Stok video stoklayacağım. Okul zamanına gelince çünkü video falan çekmem birazcık zor olacak. O yüzden o zamanlar stok video kullanacağız. Şöyle şuradan 4 taneyi de alalım. Gel. Sen sağ ben selamet. Başlangıcı yaptık. Kaplumbağa.
Onları da koysaydık ha, frizere olmayacaktı.
<laughs> Bak. Bence yapmayacaklar ama arkadaşlar bugün eğer ki şimdi yere düşüp fall damage alırsam bana Şimdi damage alırsam arkadaşlar bana abone olacaksınız.
Yalan söylüyor.
Evet. Bakın damage alacağım şimdi. Aa, damage aldım, olamaz. Oo. Çınar bana abone olacaklar, sana olmayacaklar. <laughs> Bunlar bana dalıyor. Aa, abi. Ya sonradan ölüyorlar lan. Kutu kutu pense.
Kutu kutu.
Aa, kutu kutu pense oynuyorum ben adamlarla.
Tam şu adamı. Ne var oraya adam.
Buraya girme. Aa. Aa.
Toplamda kaç harcadık hocam şu giysilere iki tarafta?
Neyse hemen şimdi şey yapalım. Ömer Kıvanç kız şunu, telif yiyeceğim. Ömer Kıvanç. Ömer Kıvanç dalga mı geçiyorsun sen benimle? Kıs azıcık şunu ya. Ben dinlemek zorunda değilim. Ömer Kıvanç. Getirtme beni oraya. Ömer Kıvanç.
Böyle mi olsun?
Ben dinlemek zorunda değilim. Fullemene gerek yok. Lan kırma. Eyvah, o zaman biz senden daha uzağa bir yere kurulmamız lazım.
Deniz canavarından sonra bir de buzdağı mı? Baba, tepesinde bir şey oynadı.
Emin misin oğlum?
Sanki insanın
Aa! Aa! <laughs> Aa! Aa, şurada ağaç var. Bal var mıdır? Yokmuş. Kıralım.
Bir avantaj sağladınız bilemedim.
Zaten burada hiç kimse kalmamış. Kıralım seni de. Ana adam gitti direkt madene indi. Ben şöyle güzel bir yer arayacağım da.
Belki çok yaklaştık. Yaklaşmaktan söz açılmışken biraz daha yüksekten uçsak nasıl olur? Yüksek mi? Beni şaşırttın. Deniz canavarları
Bunu dedikten 2 saniye sonra Çınar İskam öldü.
Bunu şimdi mi
Dur abi, şöyle şuradan resource pack'leri kapatalım.
Buzdağı tam karşıda.
Resource pack'leri kapatalım çünkü zaten bir boka yaradıkları yok. Ben bir dahaki videoya bir kişi uyuyunca sabah olma klientini de ekleyeyim. Ana ana adam demir buldu. Neyse.
Şu an burası boş.
Şimdi biz bir ne bileyim ben oyun, ben de İngilizce. Karıştırabiliyorum oğlum upgrade'leri.
Buz çözme köpüğü.
Şimdi ben
Burada kimse yoksa
nereye kurulsam? Şöyle bir yere kurulmam gerekiyor.
Özelliğine ne oldu Blaze?
Şöyle güvenli bir yere.
İtfaiye istasyonuna bıraktım.
Aa bak şurası.
Bu bir çeşit kumanda
Aa, ölüyorum.
Cody az önce ona mı bastı? Aa!
Drop. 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 Drop.
İyi misin? Ses versene.
Aa, 2,5 kalbim lan.
Rastgele düğmelere basılsın istemiyorum. Üzgünüm.
Belki burada arılar vızır vızır.
Ömer Kıvanç, bak annem.
Ne biçim bir
Normal okul günü olduğuna bunları giyeceğim.
Değil. Buza kaplanmış
Beden eğitimi olduğuna bunları giyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Dur şunu şöyle bırakacağım şuraya. Oy nasıl düşüyor ya.
Etrafı kolaçan edelim. Affedersiniz ama buzdan gemileri incelemek için tüm kurtarma ekibi gerek.
Evet.
Donanma. Ve hatta Optimus'u da ararım.
Yandı. Yandı. Yandı.
Geminin günlüğü burada.
O aşıyı o olsun da göreyim ben onu.
Bunu babama bildir.
Anne Kıvanç, sana neler aldıydık annem? Senin eksik bir şeyin kaldı mı?
Aa, yok kalmadı diye biliyorum ama kalemim var.
Giysi giysi.
Giysi aldık ya.
Daha üst alacak mıydık acaba? Hepsini bulduk mu, aldık mı?
Aldık diye hatırlıyorum hepsini.
Teknolojileri nakletmek için kullanılıyordu. Peki ne oldu? Kargolardan biri dengesiz
Heh.
Çabuk Optimus Prime.
Ana lan köy buldum.
Optimus Prime.
Ana lan ev yanıyor. Lav var evin altında. Evin altında lav var.
Oha! Ben şu evde lav görmedim. Bu ne?
Evin altın üstünde lav var. Üstünde mi altında? Ah yandım.
<laughs>
Abi köyü kaybettim ya. Ömer kaç. Sen ne yanımda duruyorsun ya?
Köyü aslında ben lav yaptım.
Gelince kaptan ve
Abi köy bulmuştum ne güzel ya.
Kaptanın Zachary Burns olduğu yazıyor.
<laughs>
Büyük büyük dedemiz mi?
Bu konuyu hiç konuşmadı. Ama gemide her ne olduysa onu korkutmuştu. O yüzden aramayı bitirdim ve hemen oradan çıktım.
Bu senin büyük büyük deden mi Cody? Emin değilim. Onun hiç resmini
Aa, acaba nerede ya?
Ama eğer
Bir tane adacık buldum. Adacık gibi bir yer bulduydum.
O ve dedesi
Orayı arıyorum bizim adanın etrafında 2 saattir.
Ama buzdan gemileri incelemek kimseyi bulamadım ama buzları bunun yaptığından şüphemiz var mı?
<laughs> Keep inventory G işi.
Doktor Green'e göre 1966'daki kayıtlarında bir soğutu kargosu çok gizli olarak geçiyormuş.
Tekrar kasılacağız.
Bunun dışında dondurucu
Etme o zaman. Etme o zaman.
Kapat gözlerini Blades. Sıcak şeyler düşün. Yazılana göre taze buz yaparak kutuplardaki erimenin önüne geçmek için tasarlanmış.
Bul. Daha mantıklı.
Ne yazık ki dondurucu çalışmamış.
Benim eşyalarım yandı bir de.
Tehlikeli olduğu ortada. Böyle bir şey denizin ortasında akıntıya bırakırsak başkaları için de tehdit oluşturabilir. Bence onu patlatalım.
Ana lan örümcek suda yüzüyor.
Yapacağınız tek konu da patlatma olabilirdi.
Lan bu Minecraft'ta çok bir değişik olmuş.
Ömerkan çok biliyorsun sen. Azıcık bir sus.
İşin çok anlamlı olsa da bu kez bomba
Video çekiyorum şurada ya.
5 dakikaya çıkıyoruz.
Aha tamam.
Dışarı çıkıyoruz.
<laughs> Gene öldü.
Bazıları Üzgünüm evlat. Bir gün için bu kadar heyecan ve soğuk yeter.
Aa,
Allah. Ya, dal.
Rescue botlar kurtarmaya hazır.
Ben şu anda burada savaş savaş yapıyorum. 50 kişi bana karşı. Bir Neon Man'i asla vuramazsınız.
Vurulmadım.
Kaptanın günlüğü 25 Mayıs 1966.
Evet, kendi kendime yere düştüm. Az daha ölüyordum.
İkinci kaptan bir sandığın kırıldığını rapor etti.
Az daha ölüyordum.
Sonuç olarak içindeki cihaz çalışmaya başladı. Griffin Rock laboratuvarından talimat bekliyoruz.
Güç ver ve başla.
Oğlum burası neden bu kadar çok örümcek dolu? Koşuyorum, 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 koşuyorum. Koşuyorum, koşuyorum. Gidiyorum.
10 dakikamız var ekip.
Buldum. Buldum tekrar.
Sonra dinamit patlayacak.
Aynı yere. Allah kahretsin, buldum. Ha, eşyalarımın bazıları duruyor lan. Eşyalarımın bazıları duruyor. Ha, şöyle şuraya çıkayım. Yatağı kıram. Tamam. Tamamdır. Artık oradaki odunlar yanmaya mahkum olabilir.
Suda hareket eden bir şey var. Ve sanırım yaşıyor. Deniz
Yani lan burada domuz eti var. Bir tane domuz ölmüş.
Boşa patlamada zarar görür.
Alalım.
2 dakikamız bile kalmadı. Blaze.
Şunu şöyle alalım. Kapat şunu. Beni de arkalayacak, geliyor. Örümcek vs ben. Kim kazanırdı? Hayır. Kazanırdım. Nah, haydi. Şöyle köylüyü şuraya ölüme terk ediyorum.
Herkesin bizim arkamıza geçmesi akıllıca olabilir efendim.
Ah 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 ah. Şeyim yok, şeyim yok, şeyim yok.
Bu canlı değil.
Aa, fırınım yok. Ha, şöyle ekmek. Ekmek çok yardımcı oldu.
Şeföz, siz ve sakar robotlarınız buraya izinsiz olarak girdiniz.
Az daha koçamıyordum. Koçamıyordum.
Doktor Morocco.
Neyse şöyle ben bir uyuyayım.
İki gizem de çözüldü.
Kalk. Heh, tamam.
Deniz canavarı ve buzdağındaki adam.
Ortaya çıkman hiç aklımıza değil Morocco. Tutuklanma emrin hala işlemde. Eski hikaye. Çünkü ona kayıp gemisini iade ettikten hemen sonra valiyle tanıştık.
Neyse şöyle hemen bir uyuyalım. Sabah olsun.
İzinsiz girmemizde tam olarak ne?
Evet arkadaşlar, şimdi biraz madene gideceğim. Maden kazacağım. Evet. Ben bunu neden size söyledim aklımda hiçbir fikrim yok. Sonra ufaktan bir ev yapacağız. Videoyu da bitireceğim. Heh. Şöyle.
Anne yaptım.
Yüzemiyorum. Gerçek hayatta yüzmeyi çok iyi biliyorum. Ama Minecraft'ta.
Anne abimi şimdi çağır hadi.
Neyse arkadaşlar. Şimdi ben birazcık bir kasılam. Elmasları buluşumu vesaire size gösteririm. Hadi bakayım. Ben
Abi! Annem seni çağırıyor.
Ay dur lan, durmamış.
Durayım.
Uhu, demir buldum. Çok güzel. Şöyle kazacağım biraz. Zigzag bir şekilde madene indim. Az daha ölüyordum az önce.
Allah p p k.
Ben demir buldum biraz. Dıbı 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 dıbı. Ucu ucu ucu. Bu ses neydi? Aa, demir varmış, görmedim. Aa, kazmam kırıldı. Çok güzel. Çok akıllı bir varlık olduğumdan dolayı odunu koydum yanlışlıkla. Etrafım full su dolu şu anda, yanlış bir yere bir şey yaparsam. Arkadaşlar bu arada buradaki 5 tane pişmiş demiri nereden aldım diye soruyorsanız, ben az önce bir tane köy buldum. Eğer gördünüz mü, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Ters tarafa koydum.
Abi bu arada filmler gerçek değil.
Ben filmden öğrenmedim ki zaten. Neyse arkadaşlar, ben daha kazmaya devam edeyim.
Aslında Franco gerçek değildir arkadaşlar.
Siz de o sırada izleyin.
Filmleri biraz inanmıyorum. Zaten insanları...
Şöyle aramaya devam ediyorum. Bazı yerleri kesiyorum ki fazla vaktinizi almayın. <laughs> Hiçbir yerde elmas yok.
Abi bunlar gerçek değilmiş. Ben seni kız...
Tamam, inanmazsan inanma.
Ben seni kıstırdığım için öyle yapıyormuşum.
Ha, öyle.
Aha. Sen o yüzden öyle yapmışım.
Arkadaşlar ana lan.
<laughs>
Elmas buldum lan. Arkamı döndüm, elmas buldum.
Çok büyük elmas.
Allah. Şunu tak abi. Tamam. Oy.
Bu çok fazla ha.
Zenginiz.
Aşağıda çok fazla var.
Görmedim bir de, biliyor musun?
Aha.
Geçmişim hemen yanlarından, görmedim. Oo, demir de var. Çok güzel.
Annem çorba.
Oha abi şu an
He?
Sen çorba.
mezarcık yaşıyor.
Olur.
Sen çorba.
Abi. Evet.
Çorba.
Evet.
Şöyle şurada o zaman hemen birazcık bir
Abi.
ayarlayalım.
Abi.
<laughs> Keep up, I'm so fast, I'm so fast, is my enemy and I'm God. Şimdi Ömer Kanç çeker misin şunları suratıma? Tamam. Şimdi göster suratıma. Ve kredi kartı gösteriyor sanki, Allah'ım ya. Telefonu açmak için sanki kredi kartı gösteriyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey olabilir.
Hemen şöyle şunları pişirelim. Sonra şöyle pantul yapalım. Evet.
Ha.
Başarım daha önemli. Neyse.
Ben mi?
Bak ya, bunu niye koydum? Dur lan, şurada bir yerde zombiler var. Tamam mı? Bak. Şurada zombi yeri vardı. Orayı o yüzden kapattım. Alın zombiler, giyersiniz. Alın lan. Abi dur. Heh, tamam. Aha. Alsınlar artık onları. Hayra gidelim. Şöyle ufak bir kask da yapalım. Tamamdır ya. Tamam, bunlar burada pişe dursun. Ben daha fazla böyle etrafında kazam. Böyle bayağı bir kazayım şuraları falan. Sonra devam ettiririm. Bunlar da pişer o sırada. Gideriz başka yerlerde de kazarız. Oh. Allah kırıldı. Dur. Şöyle şunları alayım. Hele dik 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 dik. Hayat bedelini ödediğimiz hayatı başkaları yaşıyor. Hey. Hele dik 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 dik. Ana elmas buldum lan. Hadi dönelim. Kaç tane elmas oldu? 10 tane. İdare eder. Hadi dik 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 dik. Bravo. Bravo. Dıt dırı dırı. Alt F4 attı bir de. Çınar'ın kafası kanıyor. Mehmet'in kafası kanıyor. Neyse arkadaşlar, bari bugünlük bu kadar olsun. Yoksa Çınar delirecek, sinir hastası olacak oyun yüzünden.
Lan çalışma masam nerede? Dur lan, kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız, çok güzel. Nerede? Çalışma masamı ver. Ha, tamam, güzel. Ben birazcık da kasacağım. Sonra işte yarın stok video yaparken size çekerim buraları. Tamam. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Oy. Hala dik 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 dik.
Sorry, get over here.
Keep up, I'm too fast, I'm too fast. Push my foot up on that pedal, then I'm gone. Keep up on my track, boy. I dust to keep my numbers going strong. Let's start the war, I love it when it's like that. Go ahead, I get you right back. I love it when you fight back. I'm up, so where your flight at? No, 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 get frozen. Light speed to I was chosen. Keep up, I'm too fast, I'm too fast. Push my foot up on that pedal, then I'm gone. Keep up on my track, boy. I dust to keep my numbers going strong. Upcut, have 'em looking slay. Dripping from the spray like a bidet. Everybody here get busy. Everybody here get busy. Give me everything you took from me. Give me everything you took from me. Keep up, I'm too fast, I'm too fast. Push my foot up on that pedal, then I'm gone. Keep up on my track, boy. I dust to keep my numbers going strong.
What's on my coat? Bitch, I'm like a chinchilla. Nah, bitch, I ain't a drug dealer. Making money while I sleep, making money while I eat. My stomach so full up. Buy me something every day, buy her something every week. I don't know what's gon' fit her. Either way, they know I'm not cheap. Ain't shit up in this world that's free, but my bank still fill up. Fast, I'm too fast. Push my foot up on that pedal, then I'm gone. Keep up on my track, boy. I dust to keep my numbers going strong.